GameZeplin ekranlarından merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Tchibo'nun Retro Mini oyun konsolunu inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi paketi bu şekilde. Tchibo'nun web sitesinden alabiliyorsunuz. Ee, hatta şöyle diyeyim, Retro Mini Konsol diye yazıyor zaten. yüz elli sekiz tane vintage video oyunu varmış. İşte e, Sport, Action, Logic, Arcade, Platform ve Racing yarış tarzında. bir nokta sekiz L C D ekrana sahip yazılmış. altı saatte pil ömrü var. üç adet de pille çalışıyormuş. Şimdi ne diyor? Remove lid before decoration. İlk önce diyor şunu bir kaldırın diyor. Şunu bir kaldıralım. Lastikle paketlemek hakikaten değişik bir fikir. Yani bayağı değişik ya. Evet. Bu şekilde cihazımız. Şöyle bir buraya koyalım. Şurada pilimiz var. üç adet. İçinde pil de geliyor arkadaşlar. O pili nasıl çıkartacağız? Şöyle çıkartabilirim herhalde. Yani küçük pil. Kalem pil değil de küçük pil. Şu da tornavidası. İçinde bir ufak bir tornavida koymuşlar. Daha çıkartabilirsem göstereyim size. Yani ufak da bir tornavida ile geliyor. İçinde bir kitapçık var. Gördüğünüz gibi. Benim bildiğim kadarıyla bunu Retro Games firmasına yaptırıyorlar diye biliyorum arkadaşlar. Retro Games firması da bizim bu Commodore altmış dörtlerin üreticisi. Burada yazıyor mu diye bakıyorum da. Burada yazmıyor. Herhangi bir bilgi yok ama ben öyle biliyorum.
Neyse. Evet. Konsolumuz bu şekilde. Çok ufak. Yani aşırı ufak. Arkası bu şekilde. Hatta şöyle göstereyim arkasını. Yanlarda herhangi bir e, giriş bulunmuyor ama açma kapama düğmesi var. Üst tarafta var mı? Yok. Altta da hiçbir şey yok. Buradan ekranı kaldıracağız. Buradan ses geliyor. Bunlar sol sağ üst şey ses kısmı, e, reset tuşları falan var. Ama burayı bizim açmamız için tabii ki doğal olarak şimdi tornavidayı niye verdiklerini şimdi anlamış olduk. Buradan açıyoruz. Yani aslında pilli olması kötü olmuş. Yani şarjlı olabilirmiş ya da bir lityum bataryalı olabilirmiş. E, maliyetten kısmak amacıyla yapılmış bir şey tabii. Evet, pil girişimiz burada. Şimdi buradan bunları bir çıkartalım. Bakalım çalışıyor mu? İlk önce şunu da bir kaldıralım. Evet, çalışıyor. Kapatalım. Güzel haber, çalışıyor. Yani zaten Tchibo'dan geldiği için çok da e, kötü ürün göndereceklerini zaten düşünmüyorum. Abi ama şu vida olayı hakikaten bence kötü olmuş ya. Bir de buna pil dayanmaz. Hani devamlı oynayayım derseniz her oynayışınızda açıp kapatacaksınız o zaman. Çok ufak ekranı gördüğünüz gibi. Hatta şöyle yapayım. Yani Retro Games firmasının belli. Şimdi açalım. Oyun olarak işte kaç tane demişlerdi? yüz elli sekiz tane oyun var arkadaşlar.
Ekranı çok ama çok iyi. Ben be- beğendim. Canlı görünüyor. Şurada ne var? A ve B tuşları var şurada. Gördüğünüz gibi. Burada durdurma var. Ses tuşu var. Şurada yeniden başlatma var. Bakayım, start tuşu dediğimiz bir yer var mı? Ona bakıyorum da. Nasıl başlatacağız? Bu yeniden başlatıyor. Ha. Sesi bu şekilde basa basa arttırıyor. Ha, buradan da başta start tuşu bu arkadaşlar. Bu da geri dönüş yapıyor. Tekrar basarsanız da aynı yere geliyor. Bizim klasik bildiğimiz sekiz bit oyunlar ama hakikaten küçüklüğüne bakmayın, bence gayet yerinde. Şöyle yaptığım zaman dönmedi. Bir daha yapayım. Yok, üste basacaksınız reset olarak. Şuna bakalım. Bir daha basacağız. <laughs> Oynaması harika. Çok beğendim. Şuraya basacağız değil mi? Evet. Şöyle yaklaştıralım ışığımızı da. Ya oyunları beğendim. Çok iyi ya. <laughs> Düştüğün zaman kaybediyorsun. Şöyle başa dönelim. Her zaman en son oyuna bakarsınız ya. Yani en son oyunda buymuş. Benzer oyunlar var arkadaşlar içerisinde ama sekiz bit oyunlar tabi. Sudoku'muz bile var yani, düşün. Cross River, Cayman Washing neymiş bu bakalım. Yani daha çok böyle vakit, ufak vakitlerinizi geçirebilecek tarzda oyunlar var. Şöyle yapalım. Bir daha getirelim.
Yo, iyi, gayet iyi. Ben beğendim. Evet arkadaşlar, ufak bir aslında kutu açılışı ve e, inceleme videosu tarzında bir video oldu. Yani gördüğüm kadarıyla tavsiye edebileceğim bir konsol ama tabii ki buradaki fiyatı yüksek. Yani düşük bir fiyatlı bir ürün değil. O yüzden tamam, bununla eğlenirsiniz rahat rahat ama e, yani büyük ihtimal iki yüz T L'nin yukarısında fiyatla satılıyor şu an. O yüzden çok da alınabilecek bir seviyede değil. E, o yüzden hani e, eğer hani sekiz bit oyunları seviyorsanız, hayranıysanız alabilirsiniz ama onun haricinde e, çok da öyle üst düzey bir e, şey beklemeyin ama tuş kalitesi olsun, malzeme kalitesi olsun hakikaten iyi seviyede, ben beğendim. Ama dediğim gibi yani bu ürün şey bir ürün. Yani al götür, işte yolculukta, uçakta, uçakta her tarafta kullan ürünü. Ee, ama bunun muadili olan Çin malı ürünler var. Bu Almanya'dan geldiği için zaten pahalı gördüğünüz gibi. Ee, ondan dolayı pahalı ama malzeme kalitesi kesinlikle üst seviyede. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.